Kardeşlerim, İslam bir ağaç gibi. Bazen o ağacın dallarını keserler. 100 yıl önce kestikleri gibi. O ağacımız bazen göklere doğru büyür, bazen köklere doğru, yerin dibine doğru büyür. Fakat bazen göklere doğru büyümesi durur. Göklere doğru büyümesi dursa da köklere doğru, yerin derinliklerine doğru yürüyüşü durmaz. O bir çınar gibidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de o çınarı diktiler. Adına Ömer dedi, adına Ebu Bekir, adına Osman, adına Ali dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları onlara uymaya, onların yolunda gitmeye davet etti. Hazreti Ebu Bekir bir çınar oldu, Ömer bir çınar oldu radıyallahu anhuma. Ali, Osman, sahabe bir çınar oldular. 1400 yıldır insanlar onların gölgesinde. Kıyamete kadar onlar devam edecekler. Bu ümmetin kahramanları, alimleri, arifleri, müminler, onlar bir çınar gibidirler. Bazen hem Osmanlı'da, Selçuklu'da olduğu gibi göklere doğru da büyürler, bazen sadece köklere doğru büyürler. Ama biz eğer köklerimizin kıymetini, manasını bilebilirsek, bu yolda olmak neleri gerektirir? O noktada bir aşkımız, imanımız varsa Mona Roza yolunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inandığımız hakikatler uğruna her türlü bedeli ödeyebilecek bir cesarete, metanete, şecaate sahip olabiliyorsak, köklerimizin muhafazasını yapabildiysek, Allah göklere doğru alem-i İslam'ın farklı noktalarına, coğrafyasına doğru gökyüzünde yeniden bize yol verecektir. Yeniden bu ümmetin, alimlerin, ariflerin yolu açılacak.